Mm. I'm here to tell you, honey. That's right. Yeah. On the day I was born, nurses all gathered round. They gazed in wide wonder at the joy they had found.
Akdeniz Impala 8. bölümden hepinize merhaba. Bu bölümde geçen sefer yarım kalan muayene işini tamamladım. Muayenede sadece el freninden kaldık. El fren gergisi yeterince başarılı olmadığı için geçirmeye karar verdik. Kalırsa eğer el freninden tekrar girecektik muayeneye. El freni baştan aşağı bütün tertibatı yenilendi ve arkasından muayeneden geçtik. Bandrolümüzü aldık. İkinci aşamada alternatör yetersiz kalıyordu. Aküyü tam şarj etmiyordu. Üzerindeki orijinal Delco Remy alternatör sadece 67 amper veriyor. Bunun yerine yeniden sıfır Amerikan malı 90 amperlik bir Delco Remy aldık. Arkasından çat çat kornaları, çat çat dedikleri Mitsuba'nın salyangoz kornalarını yeniledik, restore ettik, temizledik, tamir ettik, onları monte ettik. Bunun arkasından döşemeler baştan aşağı orijinal sadık kalarak yeniden yapıldı. Aracın iç döşemeleri güneş yanıklarıyla dolu ve yer yer çatlaklar mevcuttu. Tamamen döşeme işlerini de izleyeceksiniz bu videoda. Bundan sonraki son aşama boya tamamen pastacılardan geçecek. İzmir 1. Sanayi'de Stil Oto Kadir arkadaşımız bu işi kabul etti yapmayı. Ve işinde en iyilerden birisi. Bu bölümde de ufak ufak size detaylar vereceğim. Bir deneme yaptık üzerinde aslında. Lokal bir şekilde. Boyayı pastacıda ve üzerinde boya koyma yaparak. Ardından tamponların kromları temizlenecek. Üzerindeki kromlar 52 yıllık, yani nikelajları sağlam bir şekilde duruyor. Sadece yer yer korozyonlar vardı. Tekrar kaplatırsak güzel olmayacağı için orijinaline sadık kalıp revizyonla temizleyerek daha başarılı bir sonuç elde edeceğimizi düşünerek yenilemeye karar verdik. Kromlar, camlar tamamen kapı panzotları, orijinal kapı panzotları temizlenecek. Son aşamayı bir sonraki bölümde zaten sizlerle paylaşacağım. Şimdilik görüşmek üzere, hoşça kalın. Evet, bugün Impala'nın dıştan konjektörlü orijinal alternatörünü söktüm. Görüldüğü gibi braketlerinden ayırdım.
Konjektörleri dışarıda, eski tip ve şimdi onu yeni nesil bir alternatörle, yani şarj dinamosuyla değiştireceğim. Uygun bir şarj dinamosu aradım. Buna uyan birçok şarj dinamosu var ama benim için akümü öldürmeyecek, kaliteli, yüksek amperli bir şarj dinamosu olması lazım. Yaklaşık 100-120 amper dolduran yeni nesil alternatörler var. Onlardan bakacağım. Eğer Bosch marka bulabilirsem Bosch alacağım. Çünkü Mercedes'lerde de hep Bosch kullanılıyor ve gayet memnunum. Hiç problem yaşamadım. Belki bulabilirim. Bulamazsam ona alternatif başka şeyler bakacağım. Şimdi sanayiye doğru yola çıkıyoruz. Mehmet Usta'nın yanına geldik. Eski AC Delco, Impala'nın orijinali AC Delco 37 amper dolduran şarj dinamonu şimdi yeni nesil bir Bosch'la değiştireceğiz. Belki çıkma, belki sıfır. İçerisi dinamo dolu. Her yerde tonlarca dinamo var. Bir tane seçip beğenip alacağız şimdi. Ve bu hafta sonunda Mitsuba marka, Türkiye'de çat çat diye tabir edilen, çat çat korna diye tabir edilen Mitsuba salyangoz kornaları temizleyip restore etmeye karar verdim. Ve bunu yaparken orijinal Dremel markalı bir cihaz kullanacağım. Yaklaşık 15 yıl önce falan almıştım herhalde bunu. 10.000 ile 33.000 devir arası çalıştığı söyleniyor üzerindeki yazıya göre. Uzun zamandır kullanmıyordum. Kendi uçları var. Üzerine güzel bir uç takıp temizlemeyi deneyeceğim. Ve altını üstünü iyice fırçayla temizlemem lazım. Akortlarını yaptım. Güzel ötüyor ikisi de. Güzel çalışıyorlar. Yaklaşık herhalde 10 yılda falan bu kornalarda hiç çalışmamışlardı. Şimdi onları çalıştırdım. Bobinleri sağlam durumda. Sadece bir temizliğe ihtiyaçları var. Üst kapakları sökülüyor zaten. Akord ederken üstlerini söktüm. Yani tekrar söktüğümde zaten görünecek. Bunları bir güzel temizleyeceğim. Belki boya sökücüyle ilk önce kaldırırım. Sonra ince yerlerini Dremel'le geçerim. Ondan sonra iç dış. Şu bölümler plastik değil, tamamen metal. Muhtemelen tutya gibi bir malzeme bu. Pirinç ya da tutyadır diye tahmin ediyorum. Yani bu tamamen arka salyangoza kadar gidiyor. Bu parçaları bir güzel temizleyeceğim. Civataları kaynamış filan durumda. Civatalardan çok hani yıldız vidalar var. Onlar da kaynamış gibi, bunları açıp temizleyeceğim. Sonra tekrar toplayıp monte edeceğim arabanın üzerine. Daha güzel çalacak kornası.
Evet, şimdi işin biraz daha zor kısmına geçtik. Kornaları temizlemek sandığımdan biraz daha uzun sürüyor. Dremel'le baktım ki çok kaba alıyor üzerinden. Çok sert bir uç var. Hatta elimdeki uçların hepsi sert. Bunun gibi bir tel ucu matkap vasıtasıyla takarak temizlemeyi tercih ettim. İçi zaten orijinal renginde turuncu. Dışını sadece soyuyorum. Ve bir iki tane böyle vuruk var üzerinde. Bilmiyorum kamerada nasıl gözüküyor. O vurukları da içeriden böyle yağlı çekiçle soğuk bir şekilde çekiçleyeceğim. Onları da düzelteceğim. Tam yerine getireceğim. Ondan sonra astar atacağım. Metal astarı, sac astarı ve boyayacağım. Şu üzerindeki orijinal Mitsuba Horn yazıları hala duruyor. Bunları da biraz temizleyeceğim ama boya sökücü bunları kendi boyasını siler mi silmez mi ona emin değilim. Ama bütün yazıları duruyor. Mitsuba Electric Co ve 110 desibel falan. Bütün logoları 12 volt falan hepsi üstünde. Bunları da perçinlerinden hiç ayırmadan temizleyeceğim. Ondan sonra boyayacağım tekrar. Şu anda astar atmadan önceki son işlem olan temizliği yapıyorum. Ve bugün eski alternatörümüzün, yani dıştan konjektörde eski alternatörün ayağını yeni aldığımız yeni Amerikan malı yine Delcoremi alternatöre uyguladık. Ayak tam ona göre oldu. Yalnız biraz kirli duruyor. Şimdi bunu güzelce bir boyayacağız. Tıpkı bunun gibi olacak. Evet, eski dıştan konjektörlü şarj dinamomuzu, alternatörümüzü söktük ve yenisini taktık. Yenisi yine Amerikan Delcoremi marka. 90 amper dolduruyor. Boş alacağımıza yine Amerikan alalım dedik. Ve şimdi yerine oturttuk. Şenol Usta son ayarları yapıyor. Ben de daha önce aynı kayışın yenisini almıştım ki eski kayış düzdü. Yeni kayış tırtıklı. Dişli yani. Şimdi bağlantılarını yapacağız. Evet, alternatörü taktık. Güzel bir şekilde çalıştı. Kayış da yeni kayışa çevirdik. Şimdi Mitsuba kornaları yerine takıyoruz. Boyalarını falan yapmıştık. Şu anda onun montajını yapıyoruz.
Güneşli bir cumartesi sabahı saat 10 civarları 300C24 ile çıktım ve Impala'nın döşemecideki halini görmeye geldim. Şu anda arabanın içi tamamen söküldü. İçinde hiçbir şey yok. Koltukları orijinalin aynısı döşenmek üzere şu anda Kasım Usta'da. Yalnız şöyle bir şey fark ettik. Elektrikli koltuk bağlantı yerleri çıkmıştı sol tarafın. Onları yerine oturttum. Sağ taraf zaten üstündeydi. Bir tanesi biraz gevşekti, onu da sıktım. Şimdi motoru çalıştıracağız. Soketten elektrik vereceğim. Sonra koltuk düğmesini takıp test edeceğim. Bunu muhtemelen 12 voltluk küçük bir matkap aküsü ya da motosiklet aküsüyle falan elektrik verip deneyeceğim. Çünkü 12 ile rahat çalışıyor. Daha önce Mercedes'lerden de aynı konuda aşılıyım. Bunu yapacağım. Ondan sonra koltuğu temizleyeceğiz ve bu da diğerleri gibi orijinalle aynı desende döşenecek. Ortası deri, sağ sol oturulan yerler kumaş, düğmeleri takıldı, fitilleri geçirildi ve kenarları yine deri olacak şekilde devam ediyoruz. Ön koltuğun elektrik mekanizması, motoru ve dağıtıcı sistem bir güzel yağladık, VD sıktık. Pas sökücüyle rayları da temizledik. Tellerini de elden geçirdik. Şimdi elektrik vereceğiz. Bu arada arka koltuğumuzun döşenme işi bitti. Orijinaline uygun arka koltuk hazır. Şimdi usta tavan derisini değiştirmek için ölçü alıyor. Tavan derisinin durumu pek iyi değil. Ölçü alıp ona göre deriden tavan dokusuna uygun delik açtıracağız. Lazerde delikli, perforeli bir hale gelecek. Operasyon devam ediyor. Şimdi tavan döşemesi için A sütunlarını söktük. A sütunlarının üst bakalitlerini aldık. Şimdi aynı şekilde bu tarafı da alacağım. Yine güneşliği ve iç dikiz aynasını çıkartacağım. Ondan sonra sağ A sütununu da sökeceğim. Ve tavan artık gelmeye hazır. Değil mi usta?
Evet. Aynen öyle.
Sökmeye devam.
He?
Evet, iplikler döşemelerle aynı renk turkuaz. Ve şu anda Kasım Usta ön koltuğu hazırlamaya başladı.
Saçı sakalı birbirine girmiş.
Geçen hafta söktüğüm arka panzotu, 70 Impala'nın arka panzotunu kalıp almak üzere üzerinden çizdim. Ve birazdan C sütununu da aynı şekilde çizeceğim. C sütunlarının içleri ve panzotun arka camla birleşen parçasının altındaki mukavvalar artık işlevini yitirmiş. Şimdi çizdiğim panzotu tam garajın önündeyim. Şu şekilde kesmeye başladım. Birazdan dekupaj testereye döneceğim. Şu anda küçük bir kıl testereyle başladım denemek için. Baktım gayet güzel kesiliyor. Birazdan dekupaj testereyle tamamını keseceğim. Arkasından da C sütunlarına geçeceğim. Bugün 25 Haziran Cumartesi ve Kasım Usta'nın orada ön taraf bitti. Güneşlikler, bakalitler hepsi yerine takıldı. Ağız sütunları gayet güzel. Tavan döşemesi yapıldı. Orijinalin aynısı. Birebir aynısından yaptık. Ve çok güzel oldu. Askılarını taktık karşı taraflı. Karşılıklı askılar. Şimdi C sütunlarını takacak. Ve ondan önce arka panzot var tabii ki. Arka panzotu yerine oturtuyoruz.
Kurutmaya alalım.
Evet, Akdeniz Impala Kadir'in ellerinde otostil, işin uzmanı İzmir'de. Şimdi halının gerçek rengini ortaya çıkartıyor. Evet, işlem gören yer jilet gibi ve çok güzel parlıyor. Şimdi her yer böyle olacak.
I'm bad to the bone. I'm bad to the bone. I'm bad.
I'm bad to the bone. Yeah, I'm bad to the bone. I'm bad to the bone. I'm bad. Wow.